Çünkü gelecek hayatımda sesimi, nefesimi etkili kullanabilmem gerekiyor. Ve harfleri, cümleleri güzel çıkartmam gerekiyor. Bir de tabii sizle tanışmak için. <laughs> E, bu var. Bunun haricinde yine dediğim gibi sesleri, nefesleri güzel çıkartmak için.
Herkese merhabalar. Diksiyon T V'ye hoş geldiniz. Ben Mennan Şahin. Bugün özel ders programımızın ikinci bölümüyle karşınızdayım. Konuğumuz Burak. Hoş geldin Burak.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Ben de iyiyim. Öncelikle bu programa başvurdun, diksiyon eğitimi almak istedin.
Evet.
Bildiğiniz üzere ben diksiyon eğitimi birebir yapmıyorum ama bu bir program. Lütfen <laughs> geçen iki bölümden sonra bana çok fazla hocam ben de özel ders istiyorum, birebir yapalım. Hayır, sadece bu bir program arkadaşlar. Bir diksiyon incelemesi olarak da düşünebilirsiniz. Şimdi bu hafta da Burak'ın diksiyonu üzerinden gideceğiz. Burak, beni ne zamandan beri takip ediyorsun?
Yani bir yıl falan oluyor.
Hı hı.
Bir yıldır takip ediyorum.
Bu arada şu an rahat konuşabilirsin. Bol bol hata yap. Çünkü daha ders başlamadı. Ders başladıktan sonra her hatanın üzerine konuşacağız.
Tamam.
Şimdilik rahat olabilirsin.
Tamam, teşekkürler.
Biraz da heyecanlı olduğunu hissediyorum.
Evet, heyecanlıyım.
Evet. Neden heyecanlısın?
Ya hep sosyal medyada görünce böyle bir gerçekte görmek ister istemez bir heyecan veriyor.
Çok teşekkür ederim. Bunu bir iltifat olarak kabul ediyorum. Tabii heyecanlı olman da benim için daha kıymetli. Çünkü bizim kendimizi iyi ifade etmemiz gereken yerler heyecanlı olduğumuz yerler değil mi? Mesela bir mülakat ya da topluluk karşısında yapacağımız bir konuşma. Yani içinde heyecan faktörünün olduğu yerlerde yapacağımız konuşmalar bizim için daha mühim. O yüzden şu an vereceğim performans güzel bir değerlendirme olacak.
Evet.
Şimdi Burak, hazırsan derse başlıyoruz.
Hazırım.
Harika. Senden ricam iki dakika boyunca bu kameraya karşı, senin kameran orası, iki dakika boyunca kendini tanıtman, neler yaptığından bahsetmen.
Tamam.
Biraz eğer konuşman çok kısa olursa ben onu uzatacak sorular yine soracağım.
Tamamdır.
Bir yandan da ben senin diksiyonuna dair bir değerlendirme yapmaya çalışacağım.
Tamam.
İyice heyecanlandın mı?
Yok, o kadar fazla değil.
O zaman hazırsan sendeyiz Burak.
Öncelikle merhaba, ben Burak Akarsu. on sekiz yaşındayım. İstanbul'da yaşıyorum. Fatih'te oturuyorum. Hukuk bölümü okuyorum Bahçeşehir Üniversitesi'nde. Konyalıyım. Başka aklıma gelmiyor ne demem gerekti.
En son mutlu olduğun anı anlat bakalım bize biraz.
En son mutlu olduğum an.
Aslında bir sürü var ancak arkadaşımla geçen hafta buluşmuştum. O zaman çok gülmüştük, çok mutlu olmuştum. Hatta şu an bile mutluyum. En son mutlu olduğum an bu. Evet.
Bugün en mutlu olduğun an yine bir iltifat geldi. Bakalım bu benim ona vereceğim notu değerlendirmemde bir torpil gibi adlandırılacak mı? Hayır. Asla bizde torpil yok. Devam et. Biraz daha kendinden bahset. Okuduğun bölümü anlat. Bu arada ben anlattıklarından çok konuşmana yöneldiğim için tekrar sana sorarım.
Evet.
Şu an seni tam olarak dinleyemiyorum. Biraz daha teknik bir analiz yapıyorum çünkü şu an.
Tamam. Öncelikle zaten pandemi döneminde olduğumuz için online eğitim aldık. İngilizce hazırlığı online eğitim üzerinde bitirdim. Ondan sonra şu an on bir Ekim gibi yüz yüze eğitimimiz başlayacak. Hukuk Fakültesi bölümü adına çok bir şey bilmiyorum şu anda açıkçası. Okul açıldığında göreceğim. Baş...
Gayet iyi Burak. Şu ana kadar seni güzel bir şekilde değerlendirdim. Önce biraz üzerine konuşalım. Benim ilk değerlendirdiğim şey izleyenlerin de bildiği gibi asalak ses ki bu sende hiç yoktu. Bunun bir farkındalığı var mı sende? Daha önceden bununla ilgili bir egzersiz yaptın mı? Yoksa doğal olarak zaten bunu kullanmayan biri misin?
Aslında eskiden çok kullanıyordum ama liseye başladıktan sonra çok kullanmıyorum.
Hı hı.
Yani çok kullanmamaya başladım. Bir de Aleyna Tilki'nin diksiyonunu hani analiz ettiğiniz bir video vardı.
Hı hı.
Orada demiştiniz ki on yedi yaşında olmasına rağmen hiç asalak ses kullanmıyor demiştiniz. Oradan sonra onu izledikten sonra da bir hani kendimi daha geliştireyim dedim.
Güzel.
Bir de tiyatro kursuna da gidiyorum. Orada öncesinde bir diksiyon çalışmamız olmuştu.
Harika.
Kısa bir diksiyon çalışması. Öyle.
Asalak sesler bildiğiniz gibi konuşurken ee, diye çıkardığımız sesler. Hiç yapmadım. Bu beni öncelikle şaşırttı, sonra da mutlu etti. Bunun farkındalığı olan kişiler zamanla bunu zaten yeniyorlar ama hızlandırmak için de ne yapacağız? Her gün kamera karşısında bunun egzersizlerini yapacağız. Her şey yolunda. Peki bir başka problemimiz. Uptalk. Duydun mu daha önce? Ben videolarımda bahsetmiştim.
Duymadım.
Uptalk, konuşurken cümlelerin sonunu soru soruyormuş gibi havada bırakmak.
Hiç denk gelmedi. Hmm.
Şimdi buraya hemen senin başta yaptığın konuşmanın bir kısmını yeniden koyacağız. Orada şunu söylüyorsun. Merhaba, ben Burak. Hayır, merhaba, ben Burak. Cümlenin sonunda nokta olacak.
Öncelikle merhaba, ben Burak Akarsu. on sekiz yaşındayım. İstanbul'da yaşıyorum.
Bu da hemen bir derste düzelecek bir şey değil ama zamanla bunu halledebileceğini düşünüyorum. Şimdi biraz peltekliğimiz var Burak. Farkındasın değil mi?
Evet.
S harflerinde özellikle patlamalar var. Peki bununla nasıl mücadele edeceğiz? Şöyle yapacağız. Cumartesi demeni istiyorum mikrofona.
Cumartesi.
Güzel. Bir daha.
Cumartesi.
Bir daha.
Cumartesi.
Şimdi dinliyoruz.
Cumartesi.
Bak S'lerin biraz daha...
Evet.
Bu arada herkes fark etmez bunu. Tam olarak sana bir peltek diyemem ama beni biraz rahatsız etti. Çünkü ben bu konuda hassasım. Bu problemi yaşayan biriydim önceden. Ve ben de tıpkı bu şekilde yendim.
Cumartesi.
Güzel. Bir daha.
Cumartesi.
Bak, cumartesi. Dili biraz geri alsan bu çözülecek. Şimdi bir kere daha yapalım.
Tamam.
Ve odaklan.
Cumartesi.
Bravo. Diğerlerinden daha iyi oldu.
Cumartesi.
Bu arada kayıt almayı da unutmuyorsun. Neden? Dinleyip doğru olan kaydı tekrar tekrar çalışman için.
Tamam.
Çıkmazsa da uğraşacağız. Bir günde olmayabilir. İki gün, üç gün, bir hafta. Ama elbet tertemiz bir şekilde çıkar arkadaşlar. Bu sorunu yaşıyorsanız. Harflerin gayet net. Sadece yuvarlak harfleri biraz daha çeneyi açarsan rahat çıkarırsın.
Hı hı.
Dikkat ettim, dudak tembelliğin yok. O harfi diyeceğin zaman dudakların gayet o şekli alıyor. Ama biraz evet U ve O arasındaki farkı net görebilmemiz için çenenin biraz daha açılması lazım.
O X antrenman. Tamam.
O kadar. O da yine farkındalık çalışmasıyla düzelir. Şimdi güzel yaptığım bir şeyden daha bahsetmek istiyorum. Cümleye başlarken merhaba dedi. Merhaba demedin. Bu önemli. Hatay harfi bu kelimenin içinde olan bir harf ama birçok kişi tarafından yutulur. Ve merhaba dediğiniz zaman bir konuşmaya başlarken ya da markete girdiniz, merhaba dediniz. Emin olun çok daha iyi hizmet alır, çok da dikkat çekersiniz. Çünkü birçok kişi bunu H harfi olmadan kullanıyor Burak.
Evet.
Gayet iyi. Şimdi geçelim diğer bir çalışmamıza. Sana şiir okutmak istiyorum. Hazır mısın?
Hazırım.
Haydi bakalım. Burada da biraz artık sesine yönelik biraz konuşalım. Hazırsan şiir okumamız burası. Başlayabilirsin.
Ben ne sana taparım, ne seni ararım, ne trip atarım.
Dur. Üzerine konuşarak gidelim. Şimdi şiir okurken biraz daha duyguyu vermemiz gerekiyor değil mi?
Evet.
Yani biraz oynayacağız sesimizle. Ne yapalım? Şöyle bir, sesi biraz ön plana çıkar.
Hı hı.
Biraz bağırarak ilk cümleyi tekrar oku.
Ben ne sana taparım, ne seni ararım, ne trip atarım.
Şimdi biraz harflerle oynayalım.
Tamam.
Harfleri sündürelim bak. Ben ne sana taparım, ne seni ararım, ne trip atarım. Bir daha.
Ben ne seni ararım. Yanlış oldu.
Önemli değil.
Ben ne sana taparım, ne seni ararım.
Şöyle yap bak. Ben iki N varmış gibi biraz uzat.
Tamam. Ben.
Ben ne sana taparım. Hmm, N'yi biraz uzatarak tekrar.
Ben ne sana taparım, ne seni ararım, ne trip atarım.
Güzel. Şimdi ikinci cümle. Sen devam et, ben durduracağım.
Sen ne beni oyala, ne omuz ovala, işime bakarım.
Sen ne beni oyala, ne omuz ovala, işime bakarım. Böyle oku bir de. Biraz role gir. Hazır tiyatro dersi de almışsın zaten.
Sen ne beni oyala, ne omuz ovala, işime bakarım.
Bravo.
Ben o nazı çekemem, günaha giremem, kötü söz edemem.
Güzel.
Aşk bu kızıl ötesi.
Şöyle yap. Aşkı vurgulu orada. Aşk bu, kızıl ötesi.
Aşk bu kızıl ötesi. Yaralı müzesi. Hareket edemem. Acılarım heveste, güneş açar aheste.
Güneş açar aheste. Ver vurguyu.
Güneş açar aheste. Bir kapalı kafesteyim.
Bravo. Serdar Ortaç'a da buradan bu güzel şiiri için teşekkür ediyoruz. Burak, şimdi Türkçe'de her şey sadece harflerin güzel çıkması, çok fazla kelime bilmekle bitmiyor. Neden? Çünkü karşı tarafa duyguyu aktarmak için sesinle biraz oynaman gerekiyor.
Evet.
Bunu yapmak için de şiir çalışmaları bence hem keyifli, tiyatro oyunculuğu da bu anlamda bence bu yönünü geliştirir. Ama her zaman ulaşabileceğin birçok şiir kaynağı var. Yine bunları da yaparken sesini kaydet ve tekrar tekrar dinle.
Tamam.
Başta biraz seni rahatsız edebilir. Çünkü dinliyoruz, çok güzel şiir okuyan insanlar var. Onlar gibi okuyamadığımız zaman biraz canımız sıkılıyor. Ama o aradaki makas çok fazla çalışarak ancak kapanır.
Evet.
Anlaştık mı? Harika. Şimdi gelelim haber metni okumaya. Bütün öğrencilerime haber okutuyorum, okutmaya da devam edeceğim. Bunun sebebi haber metinleri çok zordur. Çünkü bunların okuma tarzı düz yazı gibi değildir. Mesela düz yazı gibi okuyalım şimdi bu haberi. Jandarma ekipleri selden etkilenen Kastamonu'nun İnebolu ilçesine bağlı Özlüce köyünde miniklerin yüzünü güldürdü. Şimdi haber metni gibi okuyalım. Derin bir nefes alacağım, biraz yüksek bir sesle daha hızlı okuyacağım. Jandarma ekipleri selden etkilenen Kastamonu'nun İnebolu ilçesine bağlı Özlüce köyünde miniklerin yüzünü güldürdü. Çocuklarla çeşitli etkinlik düzenleyen ekiplerin o anları kameraya yansıdı. Bu bir perfore okuması. Perfore haberin arkasından gelen o ses. Doğrudan haber spikerinin kameraya okuduğu okuma değil, videonun arkasından gelen ses. Sizin anlayacağınız şekliyle bizim meslekte de adı perfore okumasıdır bunun. Şimdi senden ricam bu haberi o şekilde bir okuma. Hadi bakalım.
Jandarma ekipleri selden etkilenen Kastamonu'nun İnebolu ilçesine bağlı Özlüce köyünde miniklerin yüzünü güldürdü. Çocuklarla çeşitli etkinlik düzenleyen ekiplerin o anları kameraya yansıdı.
Şöyle, kameraya yansıdı mı yoksa kameraya yansıdı mı?
Kameraya yansıdı.
Y'leri değil mi? Orada tam bastırmamız gerekiyor. Gayet güzel. Devam.
Selin ilk anından bu yana sahada canla başla çalışıyorlar.
Şöyle, çalışıyorlar değil, çalışıyorlar.
Çalışıyorlar. Çalışıyorlar.
Daha iyi. Devam.
Başla çalışıyorlar.
Hı.
Önce mahsur kalanları tahliye edip kurtardılar, ardından yardımları dağıttılar.
Bravo.
Şimdi de selden etkilenenlerin bir nebze de olsa morallerini düzeltmeye çalışıyorlar.
Gayet iyi. Şimdi biraz da önden konuşuyorsun. Yani burundan geliyor nefes.
Hı hı.
Onu da tam olarak eşit orantılı hem burundan hem ağızdan vermeye çalış. Bu da tabii hemen olmaz. Ama buna da bir yönel. Kayıtlarında bunu da dinle.
Tamam.
Nefesi verirken bazen böyle çok fazla buruna yönlendiriyorsun. O zaman ne oluyor? N harflerin, M harflerin biraz kalın çıkıyor. Onu da yumuşatmamız gerekiyor. Gayet iyiydin Burak. Tebrik ederim. İyi bir seviyedesin. Biraz böyle sağından solundan düzeltip sesi öne aldığımız zaman hiçbir sorun yok. Up talk'u bırakacağız. Bu kadar. Şimdi nefes süreni ölçüp seni göndereceğim. Nefes süresi nedir? Biz konuşurken nefes harcıyoruz. O yüzden nefes süremizi, yani konuşmamızı bir arabaya benzetirsek benzin depomuzun yakıtla dolmasını ve bu yakıt deposunun da büyük olmasını sağlamamız gerekiyor. Şimdi senden ricam, buradan başla okumaya, hiç durma, noktalarda da durma. Tek nefeste okuyabildiğin yere kadar oku. Baktın ki buraya kadar nefes var, tekrar başa dön. Benim buradaki amacım senin süreni ölçmek. Tek nefeste kaç saniye okuma yapabileceksin. Hazır olduğunda derin bir nefes alıp başlamanı istiyorum.
Jandarma ekipleri selden etkilenen Kastamonu'nun İnebolu ilçesine bağlı Özlüce köyünde miniklerin yüzünü güldürdü. Çocuklarla çeşitli etkinlik düzenleyen ekiplerin o anları kameraya yansıdı. Selin ilk an...
Hop durduk. on saniye nefes aldık. Bunun en az yirmi beş saniye olması gerekiyor ki normal konuşma esnasında ihtiyacımız olan nefesi rahat rahat kullanalım. Peki şu mu demek? Biz konuşurken doğaçlama olarak en fazla sekiz on saniyelik cümleler kuruyoruz.
Evet.
Ama yirmi beş saniyelik bir depom olursa ne olur? on on iki saniye sonra benim hala çok rahat konuşmaya devam ettiğimi gözlemlersin. Şimdi bir de ben deneme yapayım. Kaç saniye olacak? Bu da zaman zaman değişir bu arada. İddialı bir giriş yapmayalım. Bazen yirmi beş, bazen otuz, bazen otuzu geçer. Bu tamamen açlıkla, yorgunlukla, o anki durumunuzla çok ilgilidir. Her zaman aynı sonucu alamayız. Bu yüzden yirmi beş saniyeyi hedefliyorum.
Anladım.
Hazır mıyız?
Evet.
Başlıyorum. Jandarma ekipleri selden etkilenen Kastamonu'nun İnebolu ilçesine bağlı Özlüce köyünde miniklerin yüzünü güldürdü. Çocuklarla çeşitli etkinlik düzenleyen ekiplerin o anları kameraya yansıdı. Selin ilk anından bu yana sahada canla başla çalışıyorlar. Önce mahsur kalanları tahliye edip kurtardılar, ardından yardımları dağıttılar. Şimdi de selden etkilenenlerin bir nebze de olsa morallerini düzeltmeye çalışıyorlar. Kaç saniye oldu?
yirmi iki saniye. Biraz da yoruldum tabii. Normalde bunun en az yirmi beş saniye olması gerekir Burak kardeşim. Tamam.
Tamamdır.
Her şey gayet iyi. Teşekkür ediyorum geldiğin için.
Ben de teşekkür ederim.
Umarım faydalı olmuştur.
Evet.
Çalışmaya devam edeceksin. Tabii ki altmış dakika gibi bir sürede bunu halletmemiz mümkün değil. Senden ricam düzenli olarak çalışmalara devam et. Bakarsın aradan bir yıl geçer, seni yeniden konuk alırız ve bugünkü konuşmanla kıyaslayıp aradaki farkı çok daha iyi ortaya koyarız.
Evet, umarım.
Sana eğitim hayatında başarılar diliyoruz.
Teşekkür ediyorum.
O halde hadi bakalım, aldığın deneyimle videoyu sen kapat. Bir YouTube içerik üreticisi gibi.
Tamam. Çok bir bilgim yok ama olsun.
<laughs> Olsun.
Bugün Mennan abiyle buradaki diksiyon çalışmalarının üzerine bir özel ders yaptık. Ve çok keyifliydi benim için. Aynı zamanda çok şey öğrendim. Eksik olduğum tarafları öğrenmem güzel oldu benim için. Çünkü bunu çalışıp kapatacağım. Benim mesleğim gereği de, yani ileride olacak mesleğim gereği de zaten diksiyonumun çok iyi olması gerekiyor. Nefesimi etkili kullanabilmem gerekiyor. Ee, yine aynı şekilde cümleleri, harfleri net olarak çıkartmam, artiküle etmem gerekiyor.
Bravo.
Ee, bunun için de bu eğitimin bana çok faydalı olduğunu ve çalışmalarıma çok büyük katkı sağladığını düşünüyorum. Teşekkür ediyorum hepinize.
Neyi unuttun? Abone değilseniz YouTube içerik üreticisi gibi abone değilseniz abone olmanızı, videoyu beğendiyseniz o işlem sen hadi bakalım.
Evet. Tamam. Eğer kanala hala abone değilseniz abone olmanızı, videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı sakın unutmayın. Hepiniz hoşça kalın. Bir sonraki içeriklerde görüşmek üzere.
Harika, ben bu formatı çok sevdim. Artık bu cümleleri ben kurmak zorunda değilim. Konuklarıma, öğrencilerime kurduracağım. Çok teşekkür ederiz Burak.
Ben de teşekkür ediyorum hepinize.